25 Kasım haftası uzun vadeli hedeflerimize odaklanabiliriz. Bugün aldığımız ilhamlar ileride büyük başarılara dönüşebilir. Önemli bir sürecimiz başlıyor. Neden mi? Merkür Retrosu başlıyor arkadaşlar. Merkür Yay burcundaki yolculuğunda bizim için içimize bir yolculuk yapma fırsatı sunuyor. Burçlara gelirsek Koç ve yükselen Koç. Bu hafta kendinizi daha kararlı, güçlü hissedeceksiniz. Cesaretinizi kullanın. Gelelim terazi ve yükselen terazilere. İletişimde daha nazik olmaya özen göster. Gelelim aslan ve yükselen aslanlara. Hayatın keyifli yönlerine odaklanıyorsun. Yay burcunda olacak bu retro, iletişim, seyahat, eğitimle ilgili konularda hayatımıza bazı aksaklıklar getirebilir. Yalnız merhabalar, ben astrolog Laçin Uzunçelebi. Kanalıma hoş geldiniz. Önce videoyu beğenmeyi, sonra da bu haftanın etkilerini arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Bu hafta önemli bir haftaya başlıyoruz. 25 Kasım haftası hem güçlenmeye hem de içimizdeki önemli farkındalıkları hayatımıza getirmek için dikkatimizi toplamaya ihtiyacımız var. Öncelikle Güneş Kuzey Ay düğümüyle çok güzel bir açı kuruyor. Resmen destek alıyoruz. Güneşin Yay burcundaki enerjisi Kuzey Ay düğümünün Koç burcundaki cesaret dolu etkisiyle birleşiyor. Kendi yolumuzu çizmek için bize yeni fırsatlar ve hayallerimizle uyumlu başlangıçlar yapma fırsatı sunuyor. Evet, motivasyonumuz artabilir. Kendimizi daha güçlü, kararlı hissedebiliriz. Uzun vadeli hedeflerimize odaklanabiliriz. Ve bugün aldığımız ilhamlar ileride büyük başarılara dönüşebilir. Ama önemli bir sürecimiz başlıyor. Neden mi? Çünkü 27 Kasım itibariyle Merkür Retrosu başlıyor arkadaşlar. Evet, Merkür Yay burcundaki yolculuğunda bizim için hayatımızda içimize bir yolculuk yapma fırsatı sunuyor. Evet, Merkür Retrolarından birazcık korkuyor olabiliriz ama 28 Kasım'dan 15 Aralık'a kadar Yay burcunda olacak bu retro, iletişim, seyahat, eğitimle ilgili konularda hayatımıza bazı aksaklıklar getirebilir. Daha önce tamamlanamayan projeler yeniden değerlendirmek için harika bir fırsattır aslında. Yalnız özellikle yurt dışı ya da yurt içi de seyahat planlarınızı kontrol etmekte fayda görüyorum. Yanlış anlaşılmalar bu süreçte çok olabilir. Attığımız maillerde yazdıklarımızı tekrar tekrar kontrol edelim.
Çünkü Yay burcu enerjisi nedeniyle fikirlerimizde aşırı iyimserlik ve bazen de plansızlık getirebilir. Doğru bilgiye ulaşmak için ekstra çaba sarf edebiliriz. Bu hafta Güneş Mars'la da çok güzel bir kontak halinde olacak. Cesaret ve liderlik enerjisi devrede. Kendimizi güçlü, kararlı, motive hissedeceğiz. Kişisel problemlerimizde ve hayatımızdaki bazı engellerde onları aşabileceğimize yönelik inançlarımız artıyor. 28 Kasım'da Venüs Şiron'la sert açı kuracak. Bu açı ilişkilerimiz ve öz değerimizle alakalı hassasiyetimizi arttırabilir. Kendimizi birazcık değersiz, yetersiz, özdeğersiz hissedebiliriz. Geçmiş ilişkilerden kalan duygusal yaralar gündemde olabilir. Özellikle Merkür'ün de retro olmasıyla eski ilişkilerimiz tekrardan kapımızı çalabilir. Bu süreçte duygusal olarak bir kendimize bakalım. Kendimize şefkatle yaklaşmak için aslında çok önemli süreçlerden geçiyoruz canlarım. Çatışmalardan kaçınalım. Kendimizi sevgiyle sarıp sarmalayalım. Genel olarak aslında bu hafta güçleniyoruz. Bunu söyleyebilirim. Güneşin Mars'ta olan bu destekleyici açısını kullanalım. Evet, Merkür Retrosu tamamlanmamış işlerimizi bitirmek için bize bir fırsat sunacak. Özdeğer çalışmalarına dikkat ediyoruz. Burçlara gelirsek Koç ve yükselen Koç. Bu hafta kendinizi daha kararlı, güçlü hissedeceksiniz. Özellikle 26 Kasım itibariyle kişisel hedeflerinizde büyük bir atılım olacak. Cesaretinizi kullanın. Merkür Retrosu seyahat, eğitim veya yurt dışı bağlantılarıyla bazı aksaklıklar getirebilir. Planlarınızı kontrol edin. 28 Kasım'da ilişkilerde geçmişten gelen yaraları fark edecek, özlerinizle ilgili önemli dersler alabilirsiniz. Gelelim boğa ve yükselen boğalara. Bu hafta finansal konular ve duygusal bağlar ön planda. 26 Kasım itibariyle maddi ve manevi paylaşımlarınızda yeni fırsatlar doğabilir. Ortak kaynaklarla ilgili adımlar atabilirsiniz. Merkür Retrosu borçlar evinizde, krediler veya miraslar gibi konuların gündeme geleceğini, eskiden yarım kalmış işlerin çözüleceğini anlatırken eski finansal sorunlarla alakalı bazı gündemler getirebilir. Partnerinizle veya yakın ilişkilerinizle ilgili duygusal hassasiyetler yaşayabilirsiniz. Gelelim ikizler ve yükselen ikizlere. İlişkiler ve ortaklıklar alanında yaşayacağınız bu haftanın ana konusuyla yeni bir iş ortaklığı ya da ilişkiyle ilgili kararlar alabilirsiniz. Merkür Retrosu eski ilişkilerinizi gündeme getiriyor. Bence ex'ten next olmaz canlarım. Uzlaşmaya varmak için ideal bir süreç. Özellikle partnerinizle aranızdaki duygusal yaralar açılabilir. Geçmiş konuları takılmamaya çalışın.
Yengeç ve yükselen yengeçler, İş, sağlık ve günlük düzeniniz bu hafta çok önemli. İş ortamında güzel bir gelişme yaşayabilirsiniz. Merkür Retrosu'yla iş arkadaşlarınızla iletişimde aksaklıklar oluşabilir. Sağlığına dikkat et. Haftanın sonuna doğru kendini yetersiz hissettiğin konuları fark edebilirsin. Özlerine odaklan. Gelelim aslan ve yükselen aslanlara. Aşk, hobiler ve yaratıcılık alanında hareketli bir hafta seni bekliyor. Hayatın keyifli yönlerine odaklanıyorsun. Yeni bir romantik ilişki ya da yaratıcı bir proje için adım atabilirsin. Merkür Retrosu eski aşklarını veya tamamlanmamış projelerini gündeme getirebilir. Haftanın sonuna doğru özlerinle ilgili sorgulamalar yaşayabilirsin. Geçmişteki hatalarından ders al. Gelelim Başak ve yükselen Başaklara. Aile, ev ve köklerinle ilgili önemli etkiler altındasın. Aile içi destekler veya evle ilgili olumlu bir gelişme yaşayabilirsin. Merkür Retrosu geçmişteki aile meselelerini çözme fırsatı sunuyor. Evde onarım ya da taşınma planlarını tekrar gözden geçir. Aile içinde geçmişten gelen yaraları fark edebilirsin. Nazik ve şefkatli ol. Gelelim terazi ve yükselen terazilere. İletişim ve yakın çevrenize ilişkileriniz ön planda. Yakın çevrenizden önemli bir destek alabilir, yeni bağlantılar kurabilirsin. Merkür Retrosu eski arkadaşlarla görüşmeler veya eski projelerini tamamlamanı sağlayabilir. Haftanın sonuna doğru sözlerinin başkalarını nasıl etkilediğine dikkat et. İletişimde daha nazik olmaya özen göster. Gelelim Akrep ve yükselen akreplere. Finansal konular ve özleriniz bu hafta gündemde. Maddi kaynaklarını arttıracak fırsatlar doğabilir. Yatırım ya da iş fırsatlarını değerlendirebilirsiniz. Merkür Retrosu eski borçlar veya maddi konularla ilgili sorunları çözme fırsatı sunuyor. Haftanın sonuna doğru harcamalarına dikkat et. Parasal konularda kendini yetersiz hissedebilirsin. Ama bu geçici bir etki. Yay ve yükselen yaylar. Bu hafta kişisel hedeflerini ve kimliğiniz ön planda. Resmen parlıyorsun. Kendini daha güçlü ve motive hissedebilirsin. Yeni başlangıçlar yapma zamanı. Merkür Retrosu geçmişteki hatalarınızı gözden geçirmenizi sağlayabilir. İmajınızı yenilemek için bir fırsat sunuyor aslında. Haftanın sonuna doğru ilişkilerinizde veya dış görünüşte ilgili eleştirilere açık olabilirsiniz. Kendinize sevgiyle yaklaşın. Gelelim Oğlak ve yükselen oğlaklara bu hafta ruhsal ve bilinçaltı konuları ön planda. Geçmişte yaptığınız fedakarlıkların karşılığını görebilirsiniz. İçsel huzura odaklanın. Merkür Retrosu eski korkularını veya tamamlanmamış duygusal meseleleri gündemine getirecek. Meditasyon veya ruhsal çalışmalar için iyi bir dönem. Kendinizi yalnız hissetme eğiliminde olabilirsiniz. Şefkatle kendinizi iyileştirin. Gelelim kova ve yükselen kovalara. Arkadaşlıklar, sosyal çevre ve hayalleriniz haftanın konusu. Arkadaşlarınızdan büyük destek alabilir, yeni projelere dahil olabilirsiniz. Merkür Retrosu eski arkadaşlarla iletişim kurmanızı veya grup projelerini yeniden değerlendirmenizi sağlayabilir. Sosyal çevrenizde bazı insanlarla ilişkilerde hayal kırıklıkları yaşayabilirsiniz. Kendi değerinizi sorgulamayın. Gelelim balık ve yükselen balıklara. Kariyer ve toplumsal imajınız bu hafta önem kazanıyor. Kariyerinizde önemli bir adım atabilir, başarı elde edebilirsiniz. Merkür Retrosu eski iş tekliflerini veya projeleri gündeme getirebilir. İş yerine dikkatli iletişim kurun. İşle ilgili öz değerinizin sorgulandığını hissedebilirsiniz. Kendinize inanmayı unutmayın. Bu haftaki gezegenlerin olumlu kullanabilmek için adımlarını planlı atmayı ve kendine karşı nazik olmayı unutma. Eğer bütün burçları izlediysen lütfen güneş ve yükselen burcuna göre videoyu izlemeyi unutma. Yorumunu çok merak ediyorum. Beni beğenmeyi ve paylaşmayı ihmal etme. Haftaya yeni yorumlarda görüşürüz.